Arkadaşlar selam. Bugünkü videomuzda sizlere Turkcell MW40V1 model wınn cihazlarında gizli modlar nasıl açılır onları göstereceğiz. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şu an modemimize bağlı bilgisayarımız. Bunun default IP'si 192.168.1.1'dir. Şimdi öncelikle yapacağımız ilk gizli kodumuz, cihazımız uyku moduna giriyor. Cihaz uyku moduna girdikten sonra hem Wi-Fi'yi kapatıyor hem de bağlantıyı kesiyor. Şimdi normalde cihazın arayüzüne girdiğinizde zaten çok fazla bir seçenek yok. Bağladığınız sadece şunları görebilirsiniz. İşte bağlantısı, kullanımı, SMS'i, ayarlar. Buradaki ayarlarda yapacağımız konfigler yok arkadaşlar. Şimdi bizim yapacağımız ilk önceki ayar uyku modunu kapatma. Yani Wi-Fi ve uyku modunu kapatma ayarı. Şimdi ben zaten size linkleri bırakacağım arkadaşlar, videonun altına. Oradan gösterdiğim şekilde yapabilirsiniz. Burada diğer gizli ayarımız çıktı. Bu güç modunu kapatıyor. Buradan hepsini kapatıyorsunuz arkadaşlar. Kapattıktan sonra cihazımız artık uyku moduna gitmeyecek. Cihazımız sürekli çalışacak arkadaşlar. Şimdi diğer bir ayarımız ise USSD. Diğer bir ayarımız ise arkadaşlar diagnostik ayarları. Diğer bir ayarımız ise istemci yapılandırması. Ping atabilirsiniz. Diğer bir ayarımız ise DNS modlarını aktif edip kapatabiliyorsunuz. Ve diğer bir ayarımız ise arkadaşlar port forwarding. Bu menüden de port ayarlarını yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.